Bismillahirrahmanirrahim. Ashabı Uhdud konuşmamız Ashab-ı Uhdud hakkındadır. Buruç suresinde geçiyor. Buruç suresi Mekke'de nazil olmuş. 22 ayet. İlk ayetinde Cenab-ı Hak burçlar ve sistemlerle dolu gökyüzüne dikkat çekmiş. O yüzden sure ismini buradan almış. Burada şunu söyleyelim ki burçlar hakikattir, vardır. Cinler vardır. Ama bu astrologların günlük falları o yoktur. O kahinliğe giriyor. Ama Cenab-ı Hak bir sistem yapmış, varlıklar yapmış. Bunlar var. Yani burçları inkar edemeyiz. Sure var zaten. Adına sure var. Bu Buruç suresinin anlatmak istediği şudur ki, müşriklerin işkence ve baskılarına karşı müminleri sabra teşvik eder. Onların maneviyatını kuvvetlendirir. Daha önce Allah'ın elçilerine, Allah'a inananlara karşı koyan, onlarla mücadele eden, müminlere işkence eden nice saltanatların devrildiği gibi Kur'an'ın daveti karşısında da muhaliflerin tutunamayacaklarını işaret eder. Burada Ashabı Uhdud 4. ve 5. ayetlerde ne diyor 4. ayet? Kutile ashabul uhdud ennâri zâtil vakud. Tıpkı kahrolası Ashab-ı Uhdud'un o tutuşturulmuş ateşle dolu hendeyi hazırlayanların melun oldukları gibi ki müminlere işkence yapan o Ashab-ı Uhdud çırayla tutuşturulmuş o çok şiddetli ateş hendeklerin sahipleri kahrolsun. Gördüğünüz gibi beddua ediyor. Çünkü bu Ashab-ı Uhdud denilen yer kişi inananları ateş atıyormuş. Tefsirlerde bu konu değişik zikrediliyor. Bunlar arasında en meşhuru şudur ki Ashab-ı Uhdud'la ilgili bilgi. Yemen hükümranlığını ele geçiren Zü Nuvas adında bir kral. Kral Zü Nuvas Yemen hükümranlığını ele geçirmiş 4. asırda. Yemen'e hakim olan bu kral Yahudi dinini benimsemiş. O sırada Hristiyan olan Necran ahalisini de Yahudiliğe zorlamış. Yani Yemen'de bir bölge Necran. Oradaki insanlarsa Hristiyanmış. Ama bu Yahudi olan kral demiş ki Hristiyanlığı bırakacaksınız. O zaman hak din Hristiyanlık. Daha İslamiyet gelmemiş. Hazreti İsa'dan sonra <laughs> oluyor bu olay. Onun için hak din Hristiyanlık oluyor o zaman. Ama bu Yahudi kral bu Hristiyan halk dinlerini bırakmadı diye bir tane hendek kazdırmış, ateş yaktırmış ve oraya inananları tek tek atıyormuş. Böylece öldürülenlerin sayısının 20 bin olduğu rivayet ediliyor. Düşünebiliyor musunuz? O zamanlar 20 bin demek büyük şehir demek yani. Koca bir şehri insanların tek tek ateşe atmış. Yemen'deki Yahudi hakimiyeti 340 ile 378 yıllar arasında. Yani yaklaşık 40 yıl, 38 yıl, 40 yıl sürmüş. Ama o 40 yılda Yahudi Yahudiliğini yapmış, insanlara zulmetmiş. Yahudilerin lanetli olmasının sebebi budur. Ellerine fırsat geçmediğince çok mütevazi, çok kibar, çok hümanist ama ellerine fırsat geçtiğinde de insanlara hiç çekinmeden, gözünü kırpmadan ateşe atar, zulmeder. Günümüzde Gazze'de olduğu gibi. Orada gayet rahat her gün insanları işkenceyle öldürüyor. Dünya da buna sessiz. Bu da enteresan. Yani Yahudi zulmünden nasiplenmiş olan Hristiyanlar bile sessiz. Nasıl bir güçse böyle yani. Başka bir rivayet de Ashab-ı Uhdud'la ilgili şudur. Bu Yahudi kral ülkede imanlı bir rahip varmış. Yani Yahudi kralın yönettiği ülkede, bu Necran bölgesinde imanlı bir rahip varmış. Kendinden sonra insanları tedavi etsin diye bir çocuk, bir çırak yetiştirmiş. Bu imanlı rahip doktor her hastalığı harika bir şekilde iyileştiriyormuş. Bu çocuğa da bu işin sırrını öğretmiş. Aynı zamanda tabi imanlı çocuk. Aldığı çırak da iman sahibi. İmanlı bir rahibin yetiştirdiği bir çocuk, Cenab-ı Hakk'ın kendisine verdiği harika hal ile kendisine gelen her türlü hastalıkların dertlerine derman oluyormuş. Ama iman şartıyla. İman etmeleri şartıyla. İman ederseniz, Allah'a inanırsanız size şifa vereceğim Allah'ın izniyle diyormuş. Ve öyle oluyormuş. İman edenlere şifa veriyormuş. Bunu öğrenen kral o rahibi ve yetiştirdiği çırağı öldürmüş. Hatta rivayet o ki bu çocuğu dağdan atmış, ölmemiş. Denize atmış, boğmak istemiş, ölmemiş. Yani harikulade bir şekilde bütün zulümlerden kurtulmuş. Allah korumuş. Çocuk demiş ki bütün insanları topla, herkesi topla meydana. İlla beni öldürmek istiyorsan sana beni öldürmenin sırrını söyleyeceğim. Bütün insanları toplamışlar meydana. O dönem şehirde ve çevre şehirlere ilan etmişler. Herkes gelmiş. Olabildiğince çok insan gelsin demiş. Orada söyleyeceğim. Benden kurtulmanın yolu, beni öldürmenin yolu. İnsanlar toplanınca krala demiş ki okçuna söyle, al bu oku, bir tane oku. Çeksin oku ama Allah'ın adıyla Bismillah diyerek atsın. Tam kalbime, o zaman ölürüm demiş. Ve öyle olmuş. Bismillah deyip okçu atmış, çocuk ölmüş. Tabi orada toplanan insanlar duymuşlar bu olayı. Daha önce öldürülemeyen bu çocuk Allah Bismillah deyince öldürülünce hepsi iman etmiş. Şehir hepten iman etmiş. Çocuk muradına ermiş zaten. Şehit olmuş yani, kendini feda etmiş o iman karşısında. İnsanlar da bunu görünce iman etmişler. Neyse, bu sefer kral iyice çıldırmış. Herkesi imandan çevirmeye çalışırken daha çok iman eden insan olması kralı çıldırtmış. Bunun üzerine ateş dolu hendeklerle çevrili bir yer yapmış ve imanından dönmeyenleri teker teker ateş atmış. Demin bahsettiğim gibi bir rivayette 20 bin insanı böyle tek tek atmış. En sonunda bu dehşetli zulmü seyretmek için kurduğu iskelelerin tutuşmasıyla o zalim kral ve yanındaki adamları da Helak ol. Onun için Buruç suresinde bunu anlatıyor. Bu kadar kafirlik, bu kadar haddini aşmak sonunda adamı mahveder yani. Diyor ki hani onlar ateşin başında oturur, müminlere yaptıklarını acımasızca seyrederler. Sırıtarak, gülerek seyrediyorlarmış. Bir de böyle oluyor. Zalimler işkence yapılanlara böyle gülerler. Eğlenirler, oh olsun derler, acıma filan derler. Onların müminlere bu işkence yapmalarının tek sebebi müminlerin, göklerin ve yerin tek hakimi, aziz ve hamid, mutlak galip ve bütün övgülere layık olan Allah'a iman etmeleriydi. Allah her şeye şahittir. Mümin erkeklere ve mümin kadınlara işkence edip de sonra tövbe etmeyenler var ya, işte onlara cehennem azabı var, yangın azabı var diyor Buruç suresinde. Bugün Ashabı Uhdud, azgın bir kralın ve taifesinin insanlara yaptıkları zulüm sonunda kendini de yakmış. Bunu anlatmak istedim. Cenab-ı Hak zalimlerin şerrinden muhafaza buyursun müminleri, Müslümanları. Amin.